Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir günlük vlogla ile beraberiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Geçen 3. vlogu editliyorum şimdi. Editledim bakın. Şimdi 3. vlogu renderingini alıyorum. Ve farkındaysanız bakın şurada bir değişiklik var bakın. Klavye, bilgisayar değişik. Yani neden? Çünkü diğer bilgisayar geldi. Evet, şu yavru da burada yatıyor. Diğer bilgisayar götürmüştü babam. Geri getirdi, inşallah bir daha götürmez. Bu çok yavaş çünkü. Yani yine de işimi görüyor da bayağı yavaş ama işte bunun gelmesi iyi oldu. Şu an onu hemen bitirdim. O gelmişken dedim hemen bilgisayar üstü videolar da hazırlayayım dedim. Öyle çekiyorum işte arkadaşlar. Yine ben bunu gece başlatmadım. Gece başlatamadım. Çünkü uyumuşum yine. Yani öyle. Sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin like'larınızı da çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben şimdi ne yapacağım? Ben duşa gireceğim. Duşa girdikten sonra çıkacağım. Duşa girerim. Bu duştan çıkana kadar işte bu ne olur? Duştan çıkana kadar hazır olur. Bir dakika odaklasın. Bakın hızlı hızlı gidiyor. Duştan çıkana kadar hazır olur. Ondan sonra da ben de hemen bu konuşamadım. Ben de hemen işte zaten elimde başka editleyecek video yok. Hemen bir tane daha video çekerim. Onu editlerim, bir tane daha çekerim. Öyle. Bugün de belki dışarı çıkmam arkadaşlar. Yani ben dışarı çıkmıyorum. Kusura bakmayın. Çünkü çok soğuk. O kim lan? Korktum ya. Çok soğuk. Bir de yani yapılacak bir şey yok ki. Gideceğim bir şey olsa size zaten gösteriyorum. Ama gittiğim bir şey yok. Ben de o yüzden evde çekiyorum yani. Gösterebildiğim kadarıyla ne yaptıysam. Canınız sıkılıyorsa gerçekten de özür dilerim. İsterseniz ben hemen duşa girip geliyorum. Evet arkadaşlar, sabahtan beri bekliyorum. O en son videoyu kapattığım zamandan sonra elektrik gitti. Ve şofben biliyorsunuz zaten şofbenle çalışıyor. Şofben açılmadı. Soğuk suyla yıkamak istemedim. Ve 2 saattir bekliyoruz. Elektrik tam da 2 dakika önce geldi. Ben de hemen açayım dedim. Elektrik gitti. Duşa da giremedim. Ve 3. vlogu editlemiştim. Editlemiş miydim bilmiyorum da. Evet ama onun rengi de şu an %87'de. O yüzden yani elektrik gitti, duşa giremedim. O yüzden de açamadım. Şarjımı da az doldurdum. Onun şimdi de renderingini aldım. 2-3 tane video çekeceğim. Öyle oturacağım evde, fazla yaptığım bir şey yok. Dışarı çıkmayacağım. Yemek yedim, uyudum. Oturdum böyle biraz, elektrik kesildi. Öyle oturdum. Laptopun şarjı azalıyordu, işte onu doldurdum. Öyle yani fazla bir şey kaçırmadınız arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi videoyu editledim. Sessiz konuşuyor olabilirim, kusura bakmayın. Evde elektrik kesildiği için yatma, herkes böyle yatıyor. Ben de yatmadım elektrik gelir diye ve geldi ama 2 saat sonra geldi. Öyle yani. Öyle. Şimdi de duşa girerim inşallah banyodayken elektrik kesilmez. O zaman işte kıyamet kopar. En sevmediğim şey banyodayken elektriğin kesilmesi. Hiç başıma gelmedi ama şimdi gelmedi dedim ya, kesin gelir.
Al işte. Neyse arkadaşlar. Ben öyle işte dünkü gibi oyun videosu çekeceğim. Bu arada hala beğenmediyseniz videoyu durdurup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Ve kanalıma abone de olmayı unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki zil işaretine basın ki bildirim de gelsin sizlere. Şu an gerçekten sessiz konuşuyorum. İnşallah ses kameraya geliyordur da neyse. Hadi ben yine kaydı başlatırım. İnşallah canınız sıkılmıyordur. Ben de sıkılıyorum da yapacak bir şey yok. Sizin için şey yapmaya çalışıyorum. Bekle bir dakika dur. Sizin için eğlenceli yapabilirim buraları, dur. Şimdi burada müzik çalmıyor. Ben arka fona müzik eklerim. Arka fona müzik eklerim ben, bekle. Hadi parti yapak sizle beraber. Tamam. Eğlendiniz mi? Anca bu kadar yapabiliyorum şu anda burada. Sizin için müzik çaldı orada ama ben de burada müzik çalmadı. Ben müziksiz dans ettim. Ama arka fonda müzik eklerim. <laughs> Neyse. Hadi. Kendinize iyi bakın. Az sonra açarım yine kaydı. Evet arkadaşlar, daha yeni banyodan çıktım. Banyomu yaptım. Bakın görüyorsunuz saçlarım da dalgalı aslında. Herkes kıvırcık diyor da bence dalgalı. Dalgalı. Herkes kıvırcık diyor ama dalgalı. Saat şu an 6.30. Saat şu an 6.30. Ben de banyomu yaptım. Şimdi saçımı kurutacağım. Ve bu halden düz hale geçeceğiz. İsterseniz hemen yapalım. Ve saçımı kuruttum arkadaşlar. Ve saçımı kuruttuktan sonraki en sevdiğim huyu böyle şekilden şekil alması, şekilden şekile girmesi. Her türlü şekil alıyor şu an. Şimdi ne yaparım bilmiyorum. Şimdi otururum. Böyle film izlerim. YouTuber'ların videolarını izlerim. Programı kaçırdım. O takip ederim, izlerim ondan sonra da. Arkadaşlarla bir zula atarız, zula. Ondan sonra zula oynarım. Ondan sonra ben zaten yine devam ettiririm. Bugün fazla bir şey yapmadım. Ama yaparsam yine videoyu açarım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, saat şu an 7 ve ben o en sonki ne yaptım? En son ne zaman açtığımı da unuttum ya. En son ne zaman açtığımı unutuyorum. Neyse işte, duştan çıkmıştım. Saat şu an 7.30 mu neyi hatırlamıyorum da işte öyle bir şey. Enes Batur'un kız arkadaşımla korku oyunu videosunu izliyordum ben de. Öyle canım sıkılmıştı. Ve tahmin edin ne yiyorum? Babam geldi, gelirken de kar getirdi. Evet, kar getirdi. Arkadaşlar kar şimdi söyleyeceğim. Kar dalağa, böbreğe, akciğere, karaciğere, göze, kulağa, kafaya, saça, ondan sonra da ne diyeyim ayağa, kalçaya, baldıra, kola, parmaklara, her şey yararlı. Yani her akşam ben kar yiyorum. Ben her akşam karımı yerim. Her akşam karım gelir burada. Böyle karımı yemeden uyumam ben. Her akşam kar yerim. Sizin de karı yemenizi tavsiye ederim. <laughs> Neyse. İşte öyle arkadaşlar, ben de şimdi öyle oturuyordum. Canım sıkıldı. Saat 8'miş lan. Bak. Dur. Saat 8. Bir de bugün 24 Ocak Salı. Saat 8 işte. Öyle oturuyorum, yapacak bir şey yok. Şimdi bu videoyu bitiririm. Yine bir şey yaptığım yerlere gösteririm. Yapmazsam zaten videoyu bitiririm. Onu editlerim, otururum. Öyle yani. Yine açarım ben size. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda aşağı iniyorum. Biraz yürüyüş yapacağım. Gitmişken de bir çekirdek ve kahve alacağım. Öylesine çekim dedim. İyi oldu yani, bir de kahve çekirdek almaya gitmem. Abi saça bak ya. Şu saça baksana. Şu saça bak. Oo. Şimdi işte. O kim lan? Abi biri geldi sandım. Sıçtım. Flash'ı da açtım. Görünüm diye. İnşallah görünüyorumdur. Bakın. Görünüyor mu? Görünüyor. Oo, çok güzel kokuyor böyle. Evet, oha bu. Yok lan, soğuk değil mi? Şimdi öyle işte yürüyüşe çıktım. Oğlum tamam, ışık geliyor da ben görmüyorum yolu. Şimdi yürüyüşe çıktım arkadaşlar işte dediğim gibi. Hem yürüyeceğim. Öyle canım sıkıldı evde videolar izleye izleye. Biraz yürüyüş yapacağım. Ondan sonra yolumun üstünde de işte çekirdekçi var. Çekirdek almaya gideceğim. Şöyle çekeyim de. Çekirdek almaya gideceğim. Çekirdek ile kahve. Niye böyle kameranın önünü çevirdim? Şu evlerde oturanlardan birisi pencereden kafayı çıkartmış bakıyor. <laughs> İşte öyle, şimdi çevireyim. İşte öyle. Ben şimdi burada kapatayım yolunu, orada yine açarım zaten. Hadi. Abi az kalsın kavga çıkıyordu ha. Az kalsın kavga çıkıyordu. Daha yeni gelirken dolmuş yönünü yola doğru çevirdi. Arkadan gelen araba düdüğe bastı, çarpışıyorlardı. Adam iniyordu. Dedi kusura bakma yanlış yaptım filan. Kavga çıkıyordu daha yeni. Neyse. Ben mağazaya geldim şimdi. Kapatırım. Evet arkadaşlar, 20 dakikalık bir yürüyüşten sonra şimdi eve çıkıyorum. Şöyle 20 dakika duruyordum. O en son açtığım yerde kaza oluyordu gerçekten de. Yalan değil, gerçekten kaza oluyordu. Kaza oluyordu dedim, kavga çıkıyordu. Ama çıkmadı. Evet, çıkmadı. Oğlum acıktım lan. Neyse. Eve çıkıyorum. Evde açarım. Hadi görüşürüz. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Canınız sıkıldıysa gerçekten de çok özür dilerim. Gerçekten de yapacak hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey. Ben de o son çektiğim videodan sonra oturdum öyle. Boş boş oturdum. Video izledim. Şu an sessiz konuşabiliyorum. Yani konuşuyorum yani, kusura bakmayın. Buraya kadar izleyenler gerçekten de adamın dibi. Kızlar izliyorsa da kızın dibisiniz. Kadının dibisiniz. Her neyse. Saat bakın.
Saat kaç? Odakladı mı? Saat 1.12. Evet. Saat 1 çeyrek geçiyor. Şimdi 5. 5 2 3 bu 4. 5. vlogun başlangıcını yapıp 4. vlogu editleyeceğim. Ondan sonra bir tane de bir çorap giyme challenge videosu çekeceğim. Bakın şimdi söylüyorum, o ne zaman gelir bilmiyorum ama çekeceğim. Ondan sonra yatacağım. Öyle işte. Kendinize bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Like'larınızla ve yorumlarınızla bunu belli edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Siz MT ailesiniz, bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Şukarsan şukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Hey na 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 mer mamo balala hey mamo da chmi da mi ke usta hey na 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 mer mamo balala hey mamo da chmi da mi ke usta.